Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Susmayanlar olarak gelen bütün itiraflarınıza kanalımda yer vermekteyim. Desteklerinizi bekliyorum, abone olmayı unutmayın.
Merhaba Merve abla. Benim adım Bade. 23 yaşındayım. Üniversite öğrencisiyim. Erciyes Üniversitesi'nde okuyorum. Anlatacağım hikaye biraz garip. Bazen arkadaşlarıma anlattığımda inanamıyorlar. Onlara da tuhaf geliyor. Açıkçası benim de kabullenmem biraz zor olmuştu. Bundan 3 sene önce üniversitenin kampüsünde bir çocukla bakışmaya başlamıştık. Açıkçası onu beğeniyordum. Bakarken bile heyecanlanıyordum. Oldukça ilgimi çekiyordu. Birkaç ay bu şekilde bakışmalarla geçti. Daha sonra sosyal medya üzerinden birbirimizi takip etmeye başladık. Profilini biraz inceleyince gayet aktif bir genç izlenimini sezdim. Arkadaşlarıyla müzik grupları vardı. Sanırım gitaristti ve birçok gezi etkinliğine katıldığını gördüm. Bu daha da çok hoşuma gitmişti. Çünkü ben de çok aktif ve enerji dolu bir insanımdır. Boş saatlerimi hep aktiviteye dönüştürürüm. Ortak bir yanımızın olması hoşuma gitmişti açıkçası. Aradan geçen bir hafta sonunda bana mesaj atmıştı. Bu şekilde konuşmaya başladık. Flört dönemi dediğimiz döneme girmiştik açıkçası. Daha sonrasında okulda birbirimize uzaktan bakmak yerine artık yüz yüze konuşur hale geldik. İlk başlarda gayet güzeldi her şey. Gezip tozuyorduk. Beraber onun arkadaş çevresiyle tarihi yerler geziyorduk. Müzik grubuyla bile tanışmıştım aslında. Tabii bu güzel giden zaman diliminin içinde ilgimi hep bir şey çekiyordu. Ben ne giyeceğine karar veremeyen bir kızdım. Ona birkaç deneme yapıp attığımda hep ayak bileğimin açıkta kalacağı tarzda bir şeyler seçiyordu. Ve bazen ayak bileğimi incelediğini seziyordum. Bir gün bunu denemek için ayak bileğimi kapatan bir kotumu giydim ve yanına gittim. Yanına gittiğimde nasıl olduğumu, pantolonumu yeni aldığımı ve yakışıp yakışmadığını sordum. Bana ayağını çok kapatmışsın. Keşke bileğin açık olsaydı. Ama yine de çok yakışmış demişti. Şaşırmıştım. Bir süre sonra bu olayın dozu kaçmıştı. Benden sürekli ayak bileğimin fotoğraflarını istemeye başlamıştı. Hatta arkadaşları şu kız çok güzel diye konu açtığında o direkt ayak bileği kalın şeklinde çirkin olduğunu savunuyordu. Güzellik algısı ayak bileğinden ibaretti. Birkaç kez telefonunu karıştırdığımda içinde benim de ayak bileğimin olduğu fotoğraflar görmüştüm. Hatta Instagram üzerine attığım fotoğraflarda ayak bileğim görünüyorsa onu yakınlaştırıp ekran görüntüsü aldığını fark ettim. Ne tepki verilir veya ne yapılır bilemiyordum.
Ben bundan rahatsız olmuştum. Rahatsız olduğumu dile getirmeye de başlamıştım. Sevgilimin saplantılı bir şekilde ayak bileğim ile ilgilenmesi hoşuma gitmiyordu. İlk başlarda bu konu aramızda büyük tartışmalara sebep olsa da daha sonrasında bana söz vermişti. Bu takıntısından kurtulacaktı. Bir süre bu konu hiç açılmadı. İlişkimizin ikinci senesini doldurduk. Yıl dönümü için kendi evini süslemiş bir sürü şey hazırlamıştı bana sürpriz olarak. Çok mutlu olmuştum. Çok ince düşünülmüş bir hareketti. Her şeyi eksiksiz hazırlamıştı. Yemekler yedik, güzel bir vakit geçirip film izledik. Ben saatin farkına varamamıştım. Bayağı geç olmuştu. Bu gece burada kal, ne olacak demişti. Hem birlikte daha fazla vakit geçirecektik. İşime de gelirdi. Daha sonra yatacağımız zaman bana ayak bileklerinle oynayabilir miyim diye sormuştu. O an çok sinirlenmiştim. Beni öpmeye tenezzül etmeyen adam ayak bileğimle oynamak istiyordu. Bir hışımla üstümü giyinip çıktım evden. Bu takıntıyı aştığımızı düşünüyordum ama belli ki içinde çok tutmuştu. Beni oldukça rahatsız ediyordu. Sanki sevilen ben değildim de ayak bileğim gibiydi. Böyle anlatılınca tuhaf geliyor ama gerçekten benim için büyük bir travmaydı. Bazen arkadaş ortamında geyiği dönüyor aslında, çok üzülüyorum. Kalben çok iyi bir çocuktu. Ama bu takıntısı bende hoş bir izlenim bırakmıyordu. Ben eve gittiğimde peşimden gelip çok yalvarmıştı. Bunu aşamadığını ve bileklere karşı zaafı olduğunu söylüyordu. Onu anlamam gerektiğini, kendisinin beni anladığını ve kendini tutamadığını söylüyordu. Bir an sinirim üzüntüye dönünce barışmıştık. Ama bende tik haline gelmişti. Ayak bileğim nasıl duruyor diye aynadan bakıp duruyordum. Bir süre yine mevzusu geçmedi. Bir ay kadar her şey normale dönmüştü. Sonrasında tatile çıkmaya karar verdik. Hava değişikliği bize iyi gelecekti. Ben her zaman Uludağ'a gitmek istemişimdir. Beraber Uludağ'a gittik. Bir hafta kadar kalıp dönecektik. İlk 3 gün her şey çok iyiydi. 4. gün çaktırmadan geceliklerimden ayak bileklerime baktığını fark ettim. Yine sinirlenip tartışma konusunu açmıştım. Bana bakmasında ne gibi sorun olduğunu söyleyip savunuyordu. Ben de ayaklarımla değil benimle ilgilenmesi gerektiğini söylüyordum. Yanına oturduğumda bile ayak bileklerimi okşar hale gelmişti. Artık iş zıvanadan çıkmıştı benim için. Tatilden döner dönmez ayrıldık. Bu sefer yalvarıp ısrar etmedi. Belli ki o da zorlanmıştı artık iyice. Bazen okulda karşılaşıyoruz. Utandığından sanırım benden kaçıyor.
Yeni bir kız arkadaşı varmış. O da bizim okuldan. Kızın kim olduğunu öğrendiğimde suratından önce bileğine bakmıştım. Sanırım o takıntı bana işledi. Üzüm üzüme baka baka kararırmış sonuçta. Şaka maka bir yana kızın bileği gerçekten ince ve zarifti. Trajikomik bir olay ama umarım hayatı boyunca bu takıntıdan çok çekmez ve istediği bilekte bir kız bulur. Ve yine umuyorum ki beni de böyle ilginç takıntıları olmayan bir adam bulur. İnsanların belirli fetişleri olduğunu duyardım ve garipserdim. Ama yaşayınca daha bir ayrı oluyormuş. Umarım bir daha olmaz. Kaldırabileceğimi sanmıyorum. Daha önceki videolarımızdan birinde olduğu gibi tekrar ilginç isteği olan bir sevgiliyi dinledik. Açıkçası bu ne gibi yorum yapılır bilemiyorum. Bu tarz şeylerin psikolojinin altında yatan bir sebepten olduğunu düşünmüşümdür her zaman. Siz de eğer buna benzer veya daha farklı hikayelerinizi anlatmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz.
Evet, itirafımızın sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin de kimseye anlatamadığınız itirafları, anıları, dedikoduları, kısaca içinize attığınız ne varsa hepsini dile getirmek için buradayım. Siz de bana itiraflarınızı isimli isimsiz olarak paylaşmak için susmayanlar21@gmail e-posta yoluyla ulaştırabilirsiniz. Sevgiler.